Komutan Vasili. Bu taraftan. Burası daha kestirme. Ha.
Taze izler var Miralay'ım. Yunan Birliği'nin izlerinden farklı yalnız bunlar.
Peşlerinde başkaları da mı var diyorsun?
İhtimal. Yine çetenin adamlarıdır. Saldırı sırasında destek vermek için geriden takip etmişlerdir. Daha önce yapmadıkları şey değil.
Topla herkesi.
Emredersiniz. Asker toplan! İleride yukarıda bir çiftlik evi var kumandanım.
Ben önden gidiyorum.
Atları bırakın. Uygun adam.
Kuşatın evi.
Ateş emri verin kumandan. İçeride kimin olduğu belli. Hepsi eşkıya.
Kuşatın dedim. Kimse ateş etmesin. Henüz değil.
Bak Cevdet, ikimizi beraber gördü. Hasan'ı öldür.
Paşam daha konuşturmadık. Boşuna mı çektim ben bu cefayı? Silahları gördün. Bu herife kim verdiyse bu emri silahlar da onda.
Cevdet, Hasan'ı öldür dedim sana.
Bedduamı affet Allah'ım. Geri aldım. Cevdet sağ salim dönsün. Onun canını bağışla. Onun canını bize bağışla.
Cevdet!
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.